Dijital finans dünyası hızla değişirken ABD'de bu dönüşümde öne çıkmak için kripto rezervi kavramını benimsemiş durumda. Rezerv para denildiğinde genellikle merkez bankalarının elinde tuttuğu ve uluslararası ticarette güvenli kabul edilen, yani işte dolar gibi para birimleri akla geliyor. Ancak ABD, Bitcoin ve diğer kripto varlıkları da resmi rezervlerine ekleyerek dijital ekonomide liderliği hedefliyor. Bugün iCrypex'te konumuz ABD kripto rezervi. Ben Ödül, iCrypex'e hoş geldiniz. Kripto rezervde en önemli yer şu anda Bitcoin'e ait. Ethereum, Ripple, Solana ve Cardano gibi diğer kripto varlıklar zaman zaman portföye dahil edilse de Bitcoin dijital altın olarak rezervin merkezinde yer alıyor. Bu rezervler ABD'nin finansal sistemini çeşitlendirmek, işte blok zinciri teknolojilerini desteklemek ve küresel dijital finans piyasalarında rekabet avantajı sağlamak amacıyla oluşturuldu. Tabii aynı zamanda yatırımcı güvenini artırmak ve kripto varlıkların düzenlenmesine örnek teşkil etmek hedefleniyor. Peki bu rezerv nasıl oluşuyor? ABD hükümeti zaman zaman yasa dışı faaliyetlerden elde edilen kripto varlıkları devlet hazinesine geçiriyor. Örneğin suçlulara ait bitcoinler polis operasyonlarıyla ele geçirilip devlet kontrolüne alınabiliyor. Ancak bu tür ele geçirilen varlıklar rezervin tamamını oluşturmuyor. Asıl rezervin büyük kısmı planlı satın almalar ve stratejik yatırımlarla oluşturuluyor. ABD piyasadan Bitcoin ve diğer dijital varlıkları satın alarak veya devlet destekli projeler aracılığıyla rezervini bilinçli ve planlı şekilde genişletiyor. 2025 yılı Mart ayında Başkan Donald Trump yürütme kararnamesiyle ABD'nin stratejik Bitcoin rezervini kurdu ve bu rezervin başlangıçta yaklaşık 200 bin Bitcoin içerdiği bildirildi. Bu rezerv yalnızca yasa dışı faaliyetlerden elde edilen dijital varlıklarla sınırlı kalmayıp dediğimiz gibi aynı zamanda stratejik alımlar ve devlet destekli projeler aracılığıyla da genişletiliyor. Örneğin Texas eyaleti var. Kendi stratejik Bitcoin rezervini kurarak 10 milyon dolarlık bir kripto varlık havuzu oluşturdu. Ayrıca Circle şirketi ABD Hazine Bakanlığı'na bağlı bir dijital varlık bankası kurma başvurusu yaparak dijital varlıkların düzenleyici denetimini arttırmayı ve dijital varlık saklama hizmetlerini genişletmeyi hedefliyor. Kripto rezervde varlık bulundurmanın birçok amacı var tabii şu anda. Öncelikle dijital varlıkların finans dünyasındaki önemi giderek artıyor ve ABD bu alanda liderliği elinde tutmak istiyor. Ayrıca kripto varlıklar geleneksel finansal sistemdeki risklere karşı bir çeşit güvence işlevi görebiliyor. Bununla birlikte kripto piyasalarındaki fiyat dalgalanmaları önemli bir risk oluşturuyor. ABD bu riski yönetmek için rezerv portföyünü dengeliyor ve gerektiğinde alım satım yaparak riskleri minimize ediyor. Sonuç olarak ABD kripto rezervi ele geçirilen yasa dışı varlıkları ve stratejik satın almaları kapsayan dijital varlıkların Ekonomik güç ve finansal güvenlik için kullanıldığı modern bir rezerv sistemi olarak görülebilir. Bu rezerv ABD'nin finansal dünyadaki rekabet gücünü artırırken dijital ekonomiye uyum sağlama çabasının da önemli bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve finansal içerikler için iCrypex'i takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.